İşte oradalar. Allah'ım ne yapıyorum ben böyle? Niye geldim ki buraya? Baran beni tanırsa mahvolurum. Yok yok. En iyisi gitmek.
Ben olsam takip eder gidip bakardım bir ne oluyor ne bitiyor diye.
Buradan da hiçbir şey duyulmuyor ki. Bak annene neler yapıyor. Ama sen sakın yanlış anlama oğlum. Ben babandan eminim. Ona güvenmediğimi düşünme. Yeryüzünde en çok güvendiğim kişi o. Sadece elimde değil. Hormonlardan galiba. Çok kıskanıyorum onu. Hiç durduramıyorum kendimi hiç.
Senin burada ne işin var Baran? Asıl benim ne işim var? Allah'ım neler yapıyorum ben böyle. Beni şu düşürdüğün duruma bak. Ama bekle. Eve gidelim. Ben sana bunun hesabını soracağım. Kafa kafaya vermiş ne konuşuyor bunlar? Hiçbir şey duyamıyorum. En iyisi daha yakın yere geçmek lazım.
Tekrardan çok sağ olun Şule Hanım.
Bana da işime de çok yardımcı oldunuz.
Görevim bu benim. Henüz daha yeni başladık. Yolumuz uzun. Belki de memnun kalmayacaksınız iş bitiminde.
Baran.
Ne oldu? Bir şey mi oldu? Sancı mı oldu?
Yok yok bir şey yok. Bu dış cephenin boyasında kararsız kaldım. Üstelik sadece boyası da değil. Oda sayıları, mutfak dolapları, parkeler, bir sürü iş var. Hepsi çok güzeller ama aralarında karar veremiyorum. Üstelik seçtiğim renk malzemeye uyar mı onu bile bilmiyorum.
Öyle olacağını sanmam. Ama Dilan bu aralar sık sık fikir değiştiriyor. Yani seçimlerimiz değişebilir. Bu yüzden opsiyonlu çalışalım.
Öyle yaparız, merak etmeyin. Veranda ile alakalı size bir şey danışacaktım. Bir saniye notlarıma bakıyorum. Bir saniye bekleteceğim ben sizi. Heh. Açtım şimdi notlarımı. Ee, şimdi veranda için hem iç hem de dış mekan arasında bir geçiş sağlayalım. Ee, hem de mekanın genel estetiğine uygun bir atmosfer yaratalım diyorum. Ayrıca
Yaktın bizi gurme be, yaktın be. Efendim Mehmet abi. Hı hı. Allah Allah. Bizim gurme yine piyasaya mı çıkmış ya? Ee, yine kimin canını yakıyormuş? Aynen. Evet, meydandaki durakta. Evet, pastane var. E bizim Rıza'nın pastanesi. Tamam abi. Eyvallah abi, eyvallah. Ben yakalayacağım şimdi onu. Eyvallah abi, sağ ol. Şimdi sen göreceksin gurme. Yasmin!
Ne oldu? Müşteri mi geldi? Ee, kimse gelmemiş daha.
Ya gelir gelir. Sen sıkma canını.
Ya nasıl sıkmayayım Harun Allah aşkına ya. Sinek avlıyoruz resmen. Hep benim yüzümden.
Ya tamam. Başlama yine. Bak biz seninle ne konuştuk? Güler yüz. Ha şöyle. Güzel.
Ee, sen nereye böyle?
Benim bir işim var. Onu hemen halledip geleceğim. Çok geç kalırsam sen kapatıp çıkarsın zaten.
Ne işin var ki?
Önemli bir şey değil ya. Hadi görüşürüz.
İyi. Allah Allah, acelesi var galiba. Neyse, öğreniriz nasıl olsa.
Kış bahçesi için de gönderdiğiniz örnek projeleri inceledim. Hepsi gayet başarılı. Elinize sağlık.
Beğenmenize sevindim. Aslında kış bahçesiyle tamamen eşim ilgilendi. Kendisi peyzaj konusunda tam olarak usta bir mimardır.
Evet evet. Eşinizin peyzaj mimarı olduğunu söylemiştiniz.
Ee, o da buraya gelecek birazdan. Daha detaylı konuşun diye çağırdım.
İyi düşünmüşsünüz.
Olamaz. Eşiyle birlikte çalışıyorlarmış. Allah'ım ne yaptım ben?
Galiba bu kış bahçesi Dilan Hanım için çok büyük bir sürpriz olacak.
Çok, çok büyük sürpriz olacak.
Benim için kış bahçesi yaptırıyormuş. Mahvettim sürprizi.
Çiçekler üşümesin dedi diye Dilan Hanım'a bu jesti yapmanız eşimi çok etkiledi. O yüzden bu projeye çok özendi. Dilan Hanım gerçekten çok şanslı bir kadın.
Ben daha şanslıyım. Ve benim tek isteğim eşimi mutlu etmek. Sadece bu.
Ah Dilan ah. Baran görmeden buradan kaçmam lazım. Yoksa çok ayıp olacak.